Merhaba arkadaşlar, biz normal Türk'üz. Bu da arkadaşım Buse. Bugün beraber biz
Gördüğünüz gibi Find the Markers falan oynayacağız. Ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. Ve nasıl bilmiyorum. Çocuğum, sen videomuza tanık değilsin. Sırf bu yüzden. Evet, pardon arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Devam edelim. Hadi ben çıkıyorum yukarıya.
Evet arkadaşlar, bugün biz zombi marker'ı açacağız. Gelin. Arkadaşım Buse, gel.
Ben B marker'ı buldum. Yani B marker. Hakikaten B marker'ı buldum.
Ya burada gördüğünüz gibi bir marker var. Zombi marker şurada galiba. Hatırladığım kadarıyla. Here the lights marker clone T-base a lot. İşte burada zombi marker. Bye bye herkese. Bye bye.
I found zombie marker.
Bye bye.